Expert Tıbbi İngilizce kanalına yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Branş branş vocabulary çalışmaya devam ediyoruz. Bugün konumuz psikiyatri arkadaşlar. Önceki videolarda psikiyatriye e, eski Türkçe olarak asabiye demiştim. Halbuki asabiye arkadaşlar psikiyatri artı nörolojiymiş. Bunu da öğrenmiş oldum. Yani sadece psikiyatri değil, asabiye kelimesini böyle eski e, romanlarda falan duyarsanız psikiyatri artı nöroloji anlamına geliyor. Evet, devam edelim arkadaşlar. Biz İngilizce ile ilgilenelim. Psikiyatri, psychiatry arkadaşlar. Bakın burada baştaki P'yi Türk, Türkçe'de olduğu gibi okumuyoruz. Yani ne gibi? Mesela dermatoloji videosunda e, cilt kırışıklıkları için ne demiştik? Wrinkles demiştik. Wrinkles'ta baştaki W'yu okumuyorduk arkadaşlar. Veya işte bıçak kelimesi en klasiği. Knife diyoruz değil mi? Baştaki K'yi okumuyoruz. Onun gibi arkadaşlar. Veya mesela pneumonia. Pnömoni diyoruz Türkçe'de. P'yi okuyoruz ama İngilizce'de pneumonia olarak okuyoruz. Devam edelim. Mesela psikiyatrist neymiş? Psychiatrist. Yine P'yi okumadık. Depresyon, depression. Aşina olduğumuz kelimeler. Anksiyete, anxiety okunuşu. Kendine zarar verme düşünceleri. Self kendi demek. Harm zarar vermek. Thought düşünce demek. Self harm thoughts arkadaşlar. İlgisizlik. İlgi bir şeye ilgi duymak. Interest. Loss of interest. İlgisizlik. Hüzünlü ruh hali. Sad mood. Sad hüzünlü, mutsuz demek. Mood ise ruh hali, duygu durumu demek arkadaşlar. Uyku düzensizliği, sleep disturbances, disturbance düzensizlik demek. Uyku problemleri, sleep disorders. Bakın yani disorder bir problem demek, hastalık ya da bir e, sendromdan falan bahsetmiyoruz. Sadece uyku problemi, yani hastalık seviyesinde değil ancak bir problem. Peki bunu bir sickness, illness ya da disease olarak tarif etmeyiz. Hastalık olarak tarif etmeyiz. Haliyle problem diyebiliriz. Disorder onun karşılığı. Uykusuzluk, insomnia. Biliyorsunuz Latinceden zaten. Düşük enerji, low energy. Low düşük demek. Enerji zaten energy. İştah kaybı, appetite loss. Her zaman söylüyorum arkadaşlar. Mesela bon appetit Fransızcadan gelen bir kelime, bir ifade. Afiyet olsun demek. Oradaki appetit ten gelen appetite kelimesi iştah anlamına gelir. Appetite loss, loss zaten kayıp demek. İştah kaybı anlamına geliyor. Değersizlik duyguları, Worth değer demek arkadaşlar. Feelings of worthlessness. Worth değer demek. Değerlilik, worthless, değersizlik anlamına gelir. Less burada eksilme anlamı katıyor. Ness ise lık eki gibi bir anlamda arkadaşlar. Yani değersizlik anlamını katıyor burada. Değer mesela bu eylem olarak da kullanılabilir. Mesela bir saat, bir kişi size saatinin değerini söyleyecek. Mesela şöyle diyebilir. This watch worth işte nokta nokta dolar, U S dollars mesela. Şu kadar değeri var bu saatin. Worth yani eylem olarak da kullanılabilir. Değer biçmek, değeri olmak anlamında. Aşırı endişe, aşırı excessive demek arkadaşlar. Worry ise endişe anlamına gelir. Worry mesela endişeli ne demiştik? Worried ya da işte concerned de denilebilir ya da anxiety e, da e, endişe anlamında kullanılabilir. Access burada şeyle karıştırmamak lazım arkadaşlar. Okunuşu biraz benzer ancak yazılışı farklı. Access e, farklı bir anlama gelir. Bu access ulaşım e, veya işte erişim veya giriş anlamına gelir. Excess ile access yani okunuşları biraz benziyor ancak yazılışları farklı. Bağlamdan anlamını çıkarabiliriz arkadaşlar. Peki halüsinasyon, halüsinasyonlar, hallucinations yazılışı biraz farklı, okunuşu biraz farklı ancak aşina olduğumuz bir kelime. Odaklanma güçlüğü, difficulty concentrating yani konsantrasyon eksikliği, difficulty zorluk demek. Konsantrasyon zorluğu anlamına gelir. Concentrating, zorlanma, işte şeyde e, concentrating e, odaklanma demek. Konsantrasyon zorluğu. Panik ataklar, panic attacks, panic attack, panik atak demek arkadaşlar. Obsesif düşünceler, obsessive thoughts, thought düşünce demek. Obsesif ise obsesif. Kompulsif davranışlar, compulsive behaviors, behavior arkadaşlar davranış demek. Daha önceden de söylemiştik. Kompulsif ise e, compulsive olarak çevrilebilir İngilizceye. Irritability, irritability yine e, Türkçe'de kullandığımız ifadeye benzer bir şekilde. Anhedoni, evet, ilgi ya da zevk kaybı, loss of interest, şunu şey yapalım, büyük I, I olarak kullanılır. Loss kayıp demek, loss of interest ya da loss of pleasure. Pleasure zevk demek arkadaşlar.
Ee, mesela şunu duyabilirsiniz. Birisiyle tanıştınız. O da size der ki "It's a pleasure to meet you." Seninle tanışmak bir zevkti. Sen de ne dersin? Uh, the pleasure is mine. O zevk bana ait dersin. Yani pleasure zevk demek arkadaşlar. Günlük kullanımda da kullanılabilen, işte e, small talk yaparken de e, kullanılabilen bir kelime. Sosyal çekilme. Social, sosyal demek. Withdrawal. Withdraw çekmek demek arkadaşlar. Mesela bankamatikten para çekerken de "withdraw your money" der. Withdrawal çekilme demek. Peki devam edelim. Paranoya, paranoia. Yazılışta bu şekilde arkadaşlar. Paranoia olarak okunur. Manik davranışlar, manic behaviors. Behavior davranış demiştik arkadaşlar. Manic behaviors, manik davranışlar tabii ki. Duygu durum dalgalanmaları. Arkadaşlar, swing dalgalanmak demek. Mood ise bizde hani mod olarak da kullanılır demiştik. Mood swings duygu durum dalgalanmaları olarak kullanılabilir. Umutsuzluk. Arkadaşlar, hope umut demek. Sonuna less gelirse hopeless, umutsuz. Hopelessness dersen umutsuzluk. Şu luk ekidir, şu da sız siz ekidir dersek şu da kelimemiz. Hopelessness, umutsuzluk şeklinde kullanılabilir. Suçluluk hissi, feeling guilty. Guilt suç demek. Guilty suçlu demek arkadaşlar. Feeling tabii ki hissetmek. Feel histir. Feeling hissetmektir. Feeling guilty suçluluk hissidir. Öfke patlamaları. Anger arkadaşlar öfke demek. Burst patlamak demek arkadaşlar. Psikolojik olarak böyle patlayışları tarif eden kelime ise outburst arkadaşlar. Peki dürtüsellik yine önemli bir kelime. Impulsivity. İmpulsif davranışlar, dürtüsel davranışlar yine patlayıcı, dürtüsel davranışlar anlamına gelir. Kendine zarar verme düşünceleri. Self kendi demek, harm zarar vermek demek, thought düşünce demek. Self harm thought ise kendine düş- e, zarar verme düşünceleri anlamına gelir arkadaşlar. Peki intihar düşüncesi. İntihar düşünceleri. Suicidal ideation. Idea düşünce demek biliyorsunuz. Fikir demek. Ideation fikir anlamına gelebilir. Suicidal, suicide intihar demek arkadaşlar. Peki suicide intihar girişimi nedir? Suicide attempt.
Attempt'tir arkadaşlar. İntihar girişimi. Peki suicide thoughts, intihar düşünceleri, suicidal thoughts veya işte intihar teşebbüsü, suicide attempt olarak kullanılabilir. Burada attempt eylemdir. Peki teşebbüs nedir? Venture. Venture ise teşebbüs anlamına gelir arkadaşlar. İsim olarak. Teşebbüs etmek, attempt, teşebbüs, venture. Mesela serbest girişim, serbest teşebbüs. Bir iş kurmak istiyorsunuz. Özel bir iş kuruyorsunuz. Venture capital denir. Serbest girişim anlamına gelir. Girişim, teşebbüs, cesaret etmek anlamında kullanılır venture. Peki devam edelim. Halüsinasyonlar, hallucinations, hallucination, e, halüsinasyon anlamına gelir. Sanrı, işte gö- görsel olabilir, işitsel olabilir. Değil mi? Odaklanma güçlüğü. Concentration loss, lack of concentration. Lack bir şeyin eksil, eksilmesi demek. Lack of concentration konsantrasyonun azalması anlamına gelir. Ya da konsantrasyon kaybı diyeceksiniz. Concentration loss diyebilirsiniz. Panic attack az önce de söylemiştik. Panic attack. Obsesif düşünceler, obsessive thoughts, kompulsif davranışlar, compulsive behaviors, irritability, irritability. Bunları yine söylemişler arkadaşlar. Anhedoni, loss of interest, loss of pleasure demiştik. Sosyal çekilme, social withdrawal demiştik. Paranoia, e, paranoia, paranoia demiştik. Manic behavior, yine bunları söylemiştik arkadaşlar. İşte mood swings. Peki dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu, D E H B olarak biz kısaltıyoruz. Peki İngilizce'de Amerika e, Amerikalılar tarafından kısaltılmaz mı? Tabii ki A D H D olarak kısaltılıyor arkadaşlar. Kısaltmalar, e, kısaltma kullanmayı seviyorlar malum. Attention Deficit Hyperactivity Disorder. Deficit eksiklik demek arkadaşlar. Eksiklik. Attention dikkat demek. Hyperactivity e, hiperaktivite tabii ki. Disorder ise bozukluk demek. A D H D olarak kısaltılıyor. Dikkat dağınıklığı inattention arkadaşlar. Attention dikkat demek. Attention, inattention dikkat dağınıklığı. Hiperaktivite tabii ki hyperactivity az önce söylemiştik. Zaman yönetimi problemleri. Time management issues. Issue problem demek. Tabii ki problem de denilebilir, problem da denilebilir. Ama issue sorun, problem anlamında kullanılabilir. Management arkadaşlar yönetim demek. Tabii ki yönetici nedir? Manager'dır. Yani buradan Hatırlayabilirsiniz. Management, managing yönetim demek. Management zaman e, şey yönetim anlamına gelir. Time management issues zaman yönetimi problemleri olarak çevrilebilir. Kendine zarar verme, az önce de söylemiştik. Self injury or e, self harm denilebilirdi. İntihar düşünceleri de suicidal thoughts olarak kullanılabilirdi. Suicide intihar demek arkadaşlar. Peki intihar girişimi az önce söylemiştik zaten. Suicidal attempts, suicide attempt idi. Yeme bozuklukları nedir? Eating disorders. Bir hastalıktan tabii ki bahsetmiyoruz. Bozukluktan bahsediyoruz. Disorder kullanacağız zaten. Peki anoreksiya ner- nervosa. Anorexia nervosa, bulimia nervosa, bulimia nervosa. Duygusal yeme, emotional eating. Eating yemek yemek demek. Emotion duygu demek. Emotional duygusal anlamına gelir. Emotional eating denilebilir duygusal yemeğe. Peki şiddet içeren davranışlar. Aggressive behaviors. Agresif yani aggressive, agresif demek. Aggressive behaviors, agresif davranışlar. Behavior davranış demek. Peki toplum kurallarını ihlal etme. Arkadaşlar, society toplum demek. Norm kural demek. Violation şiddet anlamına da gelir. Aynı zamanda ihlal etme anlamına da gelir arkadaşlar. Violation of uh, societal norms dediğimiz zaman toplum kurallarını ihlal etme anlamına gelir. Violation of societal norms. Yalan söyleme tabii ki lying. Vandalizm, vandalism. Obsesif kompulsif bozukluk. Arkadaşlar, O C D olarak biz de O K B olarak söylüyoruz, çeviriyoruz. Obsessive Compulsive Disorder e, O C D olarak çevrilir. Peki kompulsif davranışlar, compulsive behaviors, behavior'ın davranış olduğunu söyleyelim. Takıntılı düşünceler, obsessive thoughts. Obsession takıntı demek zaten. Thought düşünce demek. Obsessive thought takıntılı düşünceler anlamına geliyor. Hijyen takıntısı, cleaning obsession, cleaning, uh, obsession with cleanliness veya hygiene obsession denilebilir. Simetri takıntısı, symmetry obsession. Travma sonrası stres bozukluğu, T S S B olarak biz kısaltıyoruz. <clears throat> Post Traumatic Stress Disorder, P T S D olarak da kısaltırlar. Çok karşılaşabileceğiniz bir kısaltma arkadaşlar. Kısaltma zaten abbreviation demekti. Post Traumatic Stress Disorder, P T S D.
Peki travma sonrası tekrar yaşama, re-experiencing trauma. O travmayı tekrar tekrar yaşama anlamına gelir. Re burada tekrar tekrar anlamına gelir. Mesela tekrar oynat, replay deriz değil mi? Replay tekrar oynat bir videoyu veya başka bir şeyi. Re-experiencing trauma, tekrar yaşama onu. Duygusal uyuşma. Uyuşma arkadaşlar uyuşukluk hissi, numbness. Emotion duygu demek. Emotional numbness duygusal olarak uyuşma anlamına gelir. Kaçınma davranışları avoidant behaviors. Avoid bir şeyden kaçınma anlamına gelir. Avoidance kaçınmaktır. Avoidance behaviors kaçınma davranışları. Peki aşırı uyarılma. Hyperarousal. Arouse uyarılma demek. Uyarılma, arousal ise uyarılmak anlamına gelir. Hyperarousal aşırı uyarılma anlamında kullanılabilir. Manik dönem. Manic episodes. Episode böyle dönem anlamında kullanılabilir. Manik dönemler için manic episode kelimesi kullanılabilir arkadaşlar. Depresif dönem için ise depressive episode kelimesi kullanılabilir. Aşırı hareketlilik ve enerji, excessive energy and movement. Movement hareket demek, enerji, energy, enerji demek. Excessive fazlalık, fazla, aşırı anlamına gelir. Peki düşük ruh hali, low mood. Mood, mod demiştik. Ruh hali demiştik. Low ise düşük demekti. Halüsinasyonlar hallucinations'tı. Sanrılar delusions. Delusion sanrı anlamına geliyor. Peki. Gerçeklikten kopma. Disconnection from reality. Reality gerçeklik demek. Disconnection, connect bağlanmak demek. Disconnect bağlantının kopması anlamına gelir. Social, sosyal anksiyete, social anxiety tabii ki. Sosyal durumlar karşısında korku, extreme fear, fear of social situations. Extreme, ekstrem demek, fear korku. Extreme fear of social situations, sosyal durumlar konusunda <clears throat> situation durum demek. Ekstrem bir korku ifade ediyor. Başkaları tarafından yargılanma korkusu. Fear of being judged by others. Judge arkadaşlar yargılanmak demek. Aynı zamanda hakim anlamına gelir.
Tabii ki yargılayan kişi. Fear of being judged by others. Başkaları tarafından yargılanma korkusu. Konuşma gecikmesi, speech konuşma demek. Delay ise gecikme anlamında gelir, anlamına gelir. Anlama zorluğu, difficulty in comprehension. Comprehend anlamak anlamına gelir. Comprehension anlama anlamında kullanılabilir. Artikülasyon bozuklukları, articulation problems. Artikülasyon yani seri konuşma, e, articulation olarak kullanılabilir arkadaşlar. Kimlik bunalımı, identity, biliyorsunuz I D derler. I D, identification e, kart olarak I D kart denir. Identity confusion, confuse, confusion e, kafa karışıklığı anlamına gelir. Identity confusion ise kimlik bunalımı olarak kullanılabilir. Cinsiyet kimliği kar karmaşası, gender cinsiyet demek. Burada sexuality de denilebilirdi. Identity büyük I, I olarak yazılıyor tabii ki. Identity confusion, identity kimlik demek, confusion kafa karışıklığı anlamına geliyor. Antidepresanlar arkadaşlar, antidepressants, antidepresanlar anlamına gelir. Antidepressant. Sakinleştirici ya da anksiyolitik. Arkadaşlar tranquilizer sakinleştirici demek. Anxiolytics yine sakinleştirici, e, sedatives yine sakinleştirici anlamında kullanılabilir. Ama halk dilinde bu tranquilizer çok kullanılır arkadaşlar, sakinleştirici. Peki. Antipsikotikler, antipsychotics, yine buradaki P'yi kullanmıyoruz. Anti'yi anti olarak okuyoruz. Antipsychotics olarak kullanılabilir. Duygu durum düzenleyiciler, mood stabilizers arkadaşlar. Mood duygu durum, daha önce de söylemiştik. Stabilizer e, stabilize eden yani düzenleyen anlamında kullanılabilir. Yani lityum tarzı ilaçlar arkadaşlar. Elektrokonvulsif terapi, E K T yani. Electroconvulsive Therapy, E C T olarak da çevrilir arkadaşlar. Terapi, terapi, e, psikoterapi, e, psikiyatri e, bağlamında konuştuğumuz zaman psikoterapi olarak kullanılabiliriz. Terapi alan kişi ise patient veya patient undergoing therapy ya da daha çok arkadaşlar kullanabileceğiniz client, müşteri anlamında kullanılır, müşteridir.
Ama yani İngilizce'de kullandığınız zaman, hele ki terapist iseniz client kelimesi daha uygun arkadaşlar. Psikoterapide de e, psychotherapy dedik, talk therapy'de de denilebilir. Yani konuşma terapisi de denilebiliyor. Peki bazı terapi çeşitlerinden bahsedelim. Bilişsel davranışçı terapi, biz B D T olarak çeviriyoruz. Cognitive Behavioral Therapy, C B T olarak çevrilebilir. Psikodinamik terapi, psychodynamic therapy. Şema terapisi, schema terapi arkadaşlar. Burada scheme ile karıştırmayın. Scheme do-, do-, e, dolandırıcılık ya da işte para tuzağı anlamına gelir. İşte pyramid scheme falan derler. İşte Ponzi, piramit tarzı, e, dolandırma çeşitlerine. Scheme ile schema'yı karıştırmayalım arkadaşlar. E M D R ise Eye Movement Desensitization and Re-, Reprocessing Therapy. E M D R'ın açılımı. Varoluşçu terapi, Existential Therapy, exist var olmak demek. Peki extinct nedir? Extinct arkadaşlar, e, türü tükenmiş anlamına gelir. Tükenmekte olan tür anlamına gelir. Exist ise var olmak anlamına geliyor. Peki çözüm odaklı kısa süreli terapi. Solution Focused Brief Therapy. Brief arkadaşlar kısa süreli demek. Briefing'den bilirsiniz. Briefing, e, kısa süreli toplantı demektir. Focus odaklanmak anlamına gelir. Solution ise solve bir problemi çözmektir. Solution ise, ise çözüm anlamına gelir. Solution. Aynı zamanda solüsyon anlamına da gelir. Ancak solution buradaki anlamı çözüm arkadaşlar. Çözüm odaklı focused brief therapy. Peki çocuk hastalarda kullanılan oyun terapisi play therapy, oynama terapisi gibi arkadaşlar. Yani game terapi değil de play therapy olarak, e, söyleniyor. Aile terapisi ise family therapy tabii ki. Peki grup terapisi nedir? Tabii ki grup terapi arkadaşlar. Peki psikiyatri ile ilgili olabildiğince, e, kelime çalışması yapmaya çalıştık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Teşekkür ederim.